Şiddetli rüzgar nedeniyle dünya ünlü Konyaaltı sahilinde oluşan dev dalgalar bulunduğumuz bu noktaya, yani sahil bandına kadar ulaştı.
Mehmet Bey, dev dalgalar var. Şiddetli rüzgar nedeniyle oluştu.
Evet.
Siz de sahil bandında yürüyüş yapıyorsunuz.
Evet. Her sabah yürürüz. Yani mutlaka bir beş kilometre yürürüz. Eğer mevsim normal olursa, yani e, hava güzel olursa balığı çıkarız.
Dev dalgaları izlediniz mi?
Evet, çok her sene izliyoruz zaten.
Sporumuza dikkat ediyoruz. Yaşımız belli bir yaş tabii, altmış beş üzeri. Dikkat etmek zorundayız. Böyle yürüyüş yapıyoruz. Yazın balık tutuyoruz. Bir şekilde vaktimizi değerlendiriyoruz.
Dev dalgaları izlediniz mi?
Tabii ki izliyorum. Çok korkunç yani ama çok da yani olağanüstü bir olay.
Güzel mi peki? Güzel, böyle hoş görünüyor mu?
Vallahi çok güzel. Hiç korkutmuyor. Hiç korkutmuyor. Gayet bu da doğa. Doğanın artık olayı.
Valla Antalya'nın her halini çok seviyorum. Dalgalı hali ayrı bir güzel, lodoslu hali, poyrazlı. Biz her türlü halini çok seviyoruz. Ben bu ülkeye ve bu şehre aşığım.
Saatteki hızı seksen beş kilometreleri bulan şiddetli rüzgar nedeniyle dünya ünlü Konyaaltı sahilinde beş metrelik dev dalgalar oluştu. Vatandaşlar ise bu dalgaları cep telefonlarıyla görüntüledi.